Evet arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Ben Tarık Satar. Gördüğünüz gibi çalışmalara başlamış bulunmaktayız. Ben şu an neredeyim? Ergün abi Büyükçase'de Aysan çekiyoruz arkadaşlar. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Durmak yok. Yola devam diyoruz. Buğday yerlerini hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toz duman gidiyor. Aysan'dan sonra ekeceğiz arkadaşlar. Kendimi de göstereyim. Devam. Case geliyor, büyük case. Ergün abi Aysan çekiyor. Ben de Aysan çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an neredeyim ben? Çalışmalara bugünden itibaren başlamış bulunmaktayız. Durmak yok, yola devam diyoruz.